Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz. Ana, ana hesabım hesabım çalındı.
Bir dakika.
Çalınmadı aslında da şaka yapıyorum. Ee, o hesapta oynamıyorum. O hesabı çok kötü bir şey yaşandı bugün. Öbür vid- ondan sonraki videoda anlatırım.
İşte video çektim.
Evet, şimdi Brawl Stars'ta maç oynayacağız.
Sesi, sesi geldi.
Hangi karakteri hangi karakteri seçsem diye düşünüyorum.
Ben birazcık
Büyük ihtimal Daryl'ı seçeceğim. Şöyle Daryl mı oynasak?
Evet.
Arkadaşlar, yoksa Barley oynayalım mı? Yok. Ne oynayalım? Bekleyin arkadaşlar. Hemen bakıyorum ne oynayalım diye.
Yok olmuyorsunuz.
Dyna'da oynayalım.
İşte gördüğünüz gibi.
Star yolundan çok kötü şeyler çıkıyor bana. Hadi maça girelim bakalım. Hangisine girelim sizce?
Vazgeç.
Banka mücadelesini öbür hesabımı tamamladım. Bunu da tamamlamak istemiyorum. Bugün çok kötü bir şey yaşadım ondan sonra.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu böyle premium vardı demiştim.
Bakın ne yaşadığımı söyleyeyim mi size hesapta? Hesapta yüz otuz yüz otuz dokuz el, elmas vardı, tamam mı? Brawl Pass alacaktım öbür sezon. Cordelius'un geldiği zaman.
Arkadaşlar her zaman
Arkadaşlar spreyleri gelince sakın bu hatayı yapmayın bakın. Bakın bende yok. Burada bu hesapta yok. Nedense.
bu arada arkadaşlar
Gerçekten bu hesapta neden yok bilmiyorum.
için şu evi seçebilirsiniz. Ben şimdilik siz e, bu kostümü yaptıktan sonra evinize birazcık bunu seçiyorum.
Bu hesapta yok. Bakın.
Premium olmayanlara da ne seçeceğim?
Cordelius burada. Ben bunu alacaktım ama alamıyorum artık.
Olmayanları alın.
Bu hatayı yaptığım yüzünden ama bu hesabı alacağım. Cordelius'u.
Benim keşke yüz Robux'um olsa özel dünya açardım. Ve siz de ne yapardınız biliyor musunuz?
Arkadaşlar Maisie de güzel karakter. Bu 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 hesapta kromatik karakter yok.
Tabii bana arkadaşları alsanız de
Bugün kardeşime Brawl Stars'ta Legendary Star yolundan çıktı. Sprout çıktı kardeşime.
ama isterseniz çıkaracağım ya.
Bana çıkmıyor hiçbir şey. Neyse girelim.
Premium olanlarda
Ee, ben vazgeçtim. Colt oynayacağım.
seçebilir en alt.
Colt oynayalım. Oynayalım. Savaş topu. Tamam.
En zamanı
Hadi başlayalım. Bu arada soru cevap, soru cevap yapacağız bundan sonra iki üç gün sonra.
Neyse bunlar şimdi e,
Ee, sorularınızı yazarsınız yorumlara.
için araba
Tamam mı? Ben maçın sonuna doğru kaydı başlatırım.
premium olanlar seçebilirsiniz.
Ya da vazgeçtim, oynayayım. Direkt gol attı zaten bizimki. Arkadaşlar çok kasıyorsa özür dilerim.
Şöyle bunu seçebilirsiniz.
Bu cihazım biraz eski de.
Olmayanlar
Tamam. Şöyle. Böyle arkadaşlar bu videoya e, yirmi beş görüntülenme gelirse, çok değil istemiyorum çünkü çok gelmiyor. yirmi beş görüntülenme gelirse e, bir tane karakteri beş yüz kupa yapacağım hiç çıkmadan.
olmayanlar da
Tabii ki size her yeri göstermeyeceğim.
Bulalım.
Şöyle bir gol. Hoppala.
Kırmızı olanlar, prenses olanlara
Tamam arkadaşlar, gol attık. Bu video kısa olabilir. Çok uzun olmayacak öbürü gibi. Gibi tuvaletler gibi uzun olmayacak. O kadar yani.
Şu odayı seçin.
Kupa yolunu birazdan alacağım arkadaşlar. Sizin videoyu bitirdikten sonra. Hatta direkt size alayım.
Ee, bana arkadaşlık atarsanız birlikte
Gelin. yüz, yüz tane güç puanı. Birazdan beş yüz koruma kredi alacağız. Ben bu hesabı bunun için kasacağım. Tamam mı?
yoluma çıkacaksınız.
O videoyu size çekerim artık. Şimdi ne oynayalım? Bu sefer de şey oynayalım.
İşte böyle sevgili kızlar.
Dynamike mi Brock mu? Dynamike oynayalım. Dynamike hiç oynamadım.
Kızlar,
yüz yirmi kupada bıraktım. Evet hadi başlayalım.
kızlar demeyelim.
Ben videonun son şey maçın sonunda başlatırım. Evet arkadaşlar, kaydı geri başlattım. Sıkıldım. Sizle konuşmak istiyorum. Siz oyalıyorum ama birazcık ama o yapacak bir şey yok. Üzgünüm.
Tabii siz isterseniz
Videoyu izlemek istemiyorsanız izlemenize gerek yok.
yorumlara
Şöyle atmasını bekliyoruz. Kolet'in adı attı. Allah.
ya da Arda
Allah şükür attı. Yavuz King hesabını ben daha fazla seviyorum arkadaşlar. Bu hesap en azından bana göre daha şanslı geliyor. Yani hesabıma, gerçek hesabıma göre. Ve bir gol daha.
benim istediklerinizi
Çok hızlı bitiyor maçlar. Çok düşük, düşük kapayız çünkü.
kimse kırmak istemem.
Tamam arkadaşlar. Şimdi şimdi oyun modunu değiştirelim.
Desen de olur.
Oyun modu olarak knockout oynayalım arkadaşlar.
Öyle gibi gerçekten çok ama çok üzüldüm.
Karakterimiz Barley olsun. Hadi girelim.
Harika bir kombin yapalım hemen. Ben benim işim sonuçta kombin. Hep
Maça giriyoruz. Evet hadi gir.
dolaşayım.
Tamam. Karşı çok büyük bir rakip yok. Alırız. Arkadaşlar biz mücadele tamamlarken biraz zorlandık. Bir dahaki mücadele yoruma yazarsanız karakterleri birazcık sevinirim.
Şimdi ne yapalım?
Biraz değil de sevinirim işte arkadaşlar. Siz boş verin. Oyun, oyun sesi inşallah sesini bastırmıyordur. Biraz kısayım sesini arkadaşlar.
Oyun oynamayı da oyun oynayalım mı?
Arkadaşlar hayır hayır. Ölürüz.
Biliyorum.
Yapma yapma yapma.
Manyak diyorsun, biliyoruz.
Siz gibi de tuvalet videomu da izleyin lütfen. Onu emek verdim o kadar. on dokuz dakikamı çöp ettim sizin yüzünüzden. Ben zaten hepsini biliyordum. Sizin için on dokuz dakikamı çöp ettim. Sırf sizi sevdiğim için.
Tamam,
Ve öldüm.
hatta siz bana arkadaş
Ben tur kazanırsam başlatırım geri.
buraya gelecekler.
Öldü Emza arkadaşlar, kazanamadı.
Abla bugün bizim doğum günümüz diye. Abla ne alaka?
Devam edelim.
Doğum günü. Ben siz benden büyüksünüz.
Bu arada ben ee, yedi yaşında YouTuber'a başladım.
Bu arada arkadaşlar e, sorularınızı yazabilirsiniz buraya. Kazandık arkadaşlar. Bir an turu kaybettileri zannettim. Yıldız oyuncu biziz, evet arkadaşlar, güzel. Nakavttan devam edelim.
O yüzden benden küçükler abla yazsın.
Hızlı kupa kasıyoruz.
Bir yaş küçük olanlar sakın abla yazmasın.
Şöyle Brock oynayalım arkadaşlar. Brock'u bugün daha yeni aldım bu hesaba.
Fikirlerinizi yorumlara yazın.
Arkadaşlar Bro alabilmem için kredim vardı, tamam mı? Krediyi aldım arkadaşlar. Ucunda kaldı. Bir elmas istiyordu. Bir elması kıyamadım. Bir, bir elmas vermedim. O yüzden Bro çok geç aldım. O yüzden Brock biraz geç kaldı.
Arkadaşlar bunu biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar büyük ihtimal burayı editleyeceğim.
Şimdi buraya gelelim. Sanki burada bir şey vardı ya. Burada mı yapıyordum ben onu? Bir challenge falan yapıyordum.
Neyse arkadaşlar devam edelim.
İnşallah.
Boş verin. Orada, orada, orada hiçbir şey yaşanmadı az önce arkadaşlar. Hiçbir şey olmamış gibi davranıyorum. Ben ölmemişim. Birinci saniyeden direkt.
Kesinlikle Ronaldo. Çünkü ismim o.
Benimkiler de pıt diye ölmemiş bir anda. Bir de gülmemişim orada, kesinlikle hiçbir şey olmadı.
Çünkü adım Zehra.
Bu arada kardeşimle video gelmesini istiyorsanız bu videoya beş like istiyorum.
Evet arkadaşlar, şuraya tıklıyorsunuz gördüğünüz üzere.
Evet hadi bunu alırız alırız. Oto sıktığım için her yere gitti. Hadi. Oy kazandık. Son bir maç daha oynayalım, ondan sonra bitireceğim videoyu. Çok uzatmayacağım. Sizin zamanınız da var, benim de zamanımız var. Herkesin zamanı var.
Hemen buraya geliyoruz.
Yeni güncelleme nasıl? on üzerinden kaç veriyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Ben on üzerinden dokuz veriyorum. Güzel. Bir de şu bug'ı yaşamasaydım daha güzel olabilirdi.
Hayır hayır.
Ve o spreyleri oyundan kaldırmışlar. Yaptıktan sonra nedense. Ben boşuna bir sürü elmas harcadım. yirmi bir elmasa kadar düştüm yüz otuz dokuzdan. Devam edelim. Bu da son maçımız. Kazanırsak tabii. Kazanmazsak da yine son. Çok mantıklı konuştum değil mi? Sansür getirin buraya kardeşim. Sansür şaka yaptım tabii ki. Sansüre gerek yok. Bu şey için. Öbürlerine vardı da boş ver.
İstediğiniz her güzel gösterecektim. Ben birkaç kişi biliyorum.
Ve son round. Bunu da tamamladıktan sonra videoyu kapatacağım. Hadi bakalım. Hayır hayır hayır.
Video artık bitiyor arkadaşlar.
Pırt. Kaybettik, öldük, ay, öldüm. Kaybettik lan. Oğlum ne yapıyor bunlar? Heh, ucu ucuna kazandık. Evet. Bu son maçımızda.
Biliyoruz Allah.
Seçebilirsiniz.
Evet, bu da son maçtı.
Yanıyor değil mi?
Evet.
Buradan çıkıyoruz hemen.
Ee, öbür videolarda buluşmak üzereyle. Hoşça kalın arkadaşlar.
beş.
Bay bay. İyisiniz inşallah. Görüşürüz. Bay bay.